Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün koltuk asacağız. Uzun zaman sonra video çekiyorum. Brawl Stars'tayız. yirmi dört bin beş yüz kırk yedi kupayım. kırk rütbe koltuğum oldu. Son güncellemeden sonra altmış sekiz karakterim var. Dur şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Bugün de koltuk asacağız. Normalde tek tek hesaplaşmada kasacaktım ama harita çok kötü. Çok çalı var. Ada işgali, koltuk kasılması çok. İlk turdan bot geldi zaten. Heh. Bot olmasaydı zaten onu atardı. Adam topa gitmedi ki çünkü. Şu anda sabahın kaçı? yedi otuz üç saat şu an. Attık. Şöyle direkt ultiyi sallayayım. Oy. Baba Piro. Yine ben attım. İlk maçımızı tabii ki de kazandık. Bu turu kazanırsak bakayım ne kadar kalmış. Daha var. Bu maçı kazanırsak kırk bir rütbe oluyor Colt. Ah işte gerçek oyuncular geldi. O altın üç tane var bizde. Galiba A F K ama. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce bir sıkıntı oldu. İnternet sıkıntısı. Ya benim kaleyi açmamı bekleyeydin bari yahu. Teşekkürler be Colette. Tam Dyna A F K'ydı, şimdilik değilmiş. Hadi be, o hiper ultiyi tutturaydı var ya. Öf. Bravo Dyna. Tamam. yirmi canı kaldı lan adamın. Ha.
Hiperli ultim var. Ben oraya atmadıydım ki. Tamam. Shelly'yi aldık. Bunu da aldık. Hadi üçe biriz. Onu da aldık. At onu Maisie. Güzel. kırk saniye kala attık. Ne güzel ultiler atıyorum böyle be. Vur lan. Vur vur. Yedik. yirmi saniye, kırk saniye kala attık. yirmi saniye kala da yedik. Dayna! Yes be! Baba Piro. Baba Piro'yuz oğlum bak. Tık tık. sekize dört yıldız oyuncu. kırk bir rütbe Colt. Aha melek kutusu. Hızlandı be. Allah son anda şey yaptı. Ne çıkıyor? iki yüz altın. Altına ihtiyacımız var. Yani Allah aşkına bir güç puanıma bakın, bir altına bakın. Bir sürü güç puanım var. Ama ve lakin hiç altınım yok. Yapma Supercell. Heh. Hemen gülmüşük ya. Harita mı değişmiş? Yo. Sanki değişmiş gibi geldi çünkü. Be git be kardeşim be. Search yol nereye abi? Aferin be Search. Oy. Oy. Lan atamadım pası. İlla şunu mu yapayım? Biraz canı gitti ama gol de yedik galiba. Bu maç çok kötü oynuyorum. Lan tutmuştum ben onu ya.
Bu maç efsane kötüyüm. Dur orayı açamam çünkü adam ulti atar sonra. Hiperli ultisi var onun da. Ben niye ulti tutturamıyorum ya? Bu maçı net yenildik. Yenildik. kırk bir rütbeden de düştük, Allah kahretmeye. Bu arada bugün on beş Kasım K K T C'nin kuruluş tarihi kutlu olsun. Hayır. Adam çok iyi şey yaptı. Oha ya. Ee, Mortis oyna be. Lan oynanacak zaman şimdi miydi? Oradan nasıl gol oldu o ya? Adam duvar arkası şut çekti birader, bana ne? Oy. Zozik. Altın üç Dyna'sı var, kostüm aynı. Bu Zozik bize geldiydi sanki az önce. Ulan. Hay senin aklını ben. Hay benim vuruşumu. Aferin be Dyna. Bir de dislike basıyor da gol atsa daha iyi olacak. Mortis. Aç, açtım şurayı. Attım Dyna'ya. Atipel ultiyi şuraya ya. Geliyorum. Uşağım. Sinirlendim. Keşke biraz daha iyi atabilseydim ultiyi. Tamam. Atarsın onu diye düşünüyorum. Onu da atamadı ilkten ya.
Ah be, onu atarsın herhalde. Hı? Hı? Bir savaş günlüğünden bakalım bakalım. Az önce. Zozik evet. He, Zozik yirmi. Zozik yirmi. Yine o adam gelmiş. yirmi bin kupa. Mortis kaç kupa? Az önce gözüktüydü de çok bakamadım. yedi yüz doksan dört kupa. Tekrar sekiz yüz kupa oldu koltuğumuz. Bu da sekiz bin yüz. on bir. kırk iki rank yapsak muhtemelen bitireceğim videoyu da. Bunlar bot mu? Değil. Şuradan bazı çıkacak. Evet. Ama ben bu Kenji'yi hiç sevmiyorum aga ya. Kenji varsa zaten direkt kaybediyorsunuz ya. Vallahi billahi Kenji varsa direkt kaybediyorsun ya. Heh, Carl da A F K. Nereye atıyorsun kanka bu ultini? Gözünü sevdiğim, sen ne ara hiper şarjını topladın? Ben daha ne yapabilirim ki ya? ikiye iki oynamışım. Tamam, çok da iyi oynamamışım da. Daha da iyi oynayamazdım zaten böyle bir takım arkadaşlarla ve rakipte bir Kenji olduğundan dolayı. Oha! Ha, bizde de varmış, tamam. Ama adamda şöhretlisi var. Mortis'in. Attım Kit. At onu Kit. Mortis al onu. Dikkat et ama. Mortis attım sana. Açtım kaleyi. Tık. Attım be. Sıfıra sıfır oynamışım ama. Yine de yendik mi yendik, ben ona bakarım.
Oh, oh, oh. Adamda altın üç Mortis, altın iki de Jesse diyorum ya. Max var birader. Hı. Baksanıza. Adam Mbappe'den hızlı birader. Bu nasıl bir karakter? Mortis abi nereye atıyorsun? Bu sefer izin vermem ona. Ben az önce ölü olduğum için Por abim bir şeyler yap artık. Oy, tam ayağımı şey attı. Pas attı da. Mortis abim at onu. Vallahi zar zor attık ha. İstemeye istemeye. Şu Mortis çok gıcık birader de sen niye orada durdun ki? Ben onu anlamadım. Ama o golü yemeyelim be. Yemedik mi? Yedik mi? Hiçbir şey de göremiyorum ki. Yedik. Sokarım böyle işe. Bir maç kazanıyorum, bir maç kaybediyorum. Bu maçı kazanırsam şimdi videoyu da kapatacağım artık. on beş dakika oldu çünkü. Al. Al açtım da kaleyi biraz. Ben daha ne yapayım ki aga? Ben daha ne yapmadım ki zaten. Az önceki şeyi görmedik. Nicholas Jackson.
Gel. Öyle gelme. Adamların canına bir üfleseniz ölecekti adamlarla. Leandro amacın ne kardeşim? Gel gel gel. Ana oldu lan. Ben adamların canını nasıl bu kadar az bırakıp da öldüremiyorum? Ben onu anlayamıyorum birader. Adam oldum lan. Bir can. Hiperli ultini at ya artık. Al burayı da açayım. Biraz daha açayım kaleyi. Ama siz yeter ki gelmeyin. Ya burayı net yiyeceksin. E at artık hiperli ultini ya. Ama Mortis abim orada, at artık o hiper. Aferin lan. Aferin lan. Trabzonlu. Ben kaçar. Hadi. Lan yemek. Aa, net yedik bak. Aferin lan. Lan amına sok ke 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 ke. Bir tur daha, bir tur daha. Ama bu turu izlemeyin. Yendik. Tam sekiz yüz kupa. Evet, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.